Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 530 BMW arkadaşlar. Aracımıza ön cam dahil Llumar cam film uygulayacağız. Ama neden Llumar cam filmi, neden Birlik Oto sizlerle paylaşmak istedik. Arkadaşlar bakın, farklı bir uygulama merkezinde aracımıza cam film uygulanmış. Komple camlar kömür karası arkadaşlar. Boyalı film. Gel böyle Berkay, geç bu tarafa. Bakın hem yapım hataları çok fazla. Komple aşağıda bırakmışlar. Hem kullanılan ürün arkadaşlar boyalı film. Yani şu filmin ömrü yani en fazla bir yaz görür bu film arkadaşlar. Ondan sonra çöp bu. Ve aynı zamanda içeri kanserojen, güneş vurduğunda bunun yaydığı koku içeriye kanserojen bir hava veriyor. Gördüğünüz gibi bu cam filmlerini komple sökeceğiz. Müşterimiz içeriden dışarıyı dahi göremiyor. Yani dışarıdan içeriği bırak, içeriden dışarıyı göremiyor arkadaşlar. Aynayı göremiyor. Gece sürüşü yapamıyor. Bu sebepten dolayı geldi. Aracımızın komple bu cam filmlerini söküp temizleyeceğiz. Arka rezistanslarına zarar vermeden. Aracımızın ön camına Llumar Air 80, yan camlarına ise ATR 15 ile güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma altına alacağız. Bu ilk hali, son hali arkadaşlar bir saat sonra sizlerle. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. BMW 530 aracımızın ilk dükkanımıza geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştım. Aracın eski cam filmlerini komple söktük. Ön camda cam filmi mevcuttu. Komple söktük ve aracımızın ön camına Llumar Air 80, yan camlarımız ATR 15 olmak üzere BMW aracımızı Llumar cam filmiyle koruma altına aldık arkadaşlar. Bu da son hali. Arkadaşlar ön camımız Llumar Air 80 gördüğünüz gibi. Yan camlarımız ATR 15. Bakın komple aracımızı güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma altına aldık arkadaşlar. Eski çöp filmlerini de komple söktük. Temizledik aracımızı. Gerçekten size şunu söyleyeyim. Ucuz etin suyu her zaman kara. Bir defa yaptırın, en iyisini yaptırın. Hiç olmazsa yıllarca kullanırsınız. Birlik Oto'yu takipte kalın. Aracını seven herkesi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler.